Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz gençler. Bugün en sevdiğiniz bölümdeyiz, en ilginç köylerin dördüncü bölümündeyiz. Yine çok ilginç köyler inceleyeceğiz arkadaşlar, yine böyle güzel köyler inceleyeceğiz. Bir önceki bölüme böyle bir bakacak olursak üç bin iki yüz like gelmiş arkadaşlar. Çok güzel like atması ve çok güzel de iyi izlenmiş, hani Clash of Clans videosu için olaraktan gerçekten güzel izlenmiş. Yine iki bin beş yüz like bekliyorum arkadaşlar bu video için. Siz yaparsınız, like atarsanız arkadaşlar, herkes bir like bile atarsa çok güzel bir şekilde, çok rahat bir şekilde iki bin beş yüz like geçersiniz. Bir motivasyon like'ını bekliyorum. Şimdi en ilginç köyler bölümünden arkadaşlar dördüncü bölümün bakalım bu sefer hangi köyler var. Yine rastgele linkleri aldık arkadaşlar ve rastgele linklerden köylerimizi inceleyeceğiz. Şimdi ilk arkadaşımızın, daha doğrusu kardeşimizin bir köyünü Immortal Town Hall Eleven. Eleven'dı galiba değil mi? on bir. Tam hatırlayamadım İngilizcesini. Hani köy binası on bir, yani on birinci seviyedeki bir köy binası olduğunu belirtmiş. Yine garip bir köy. Yine sadece topu olan bir köy ve duvarları full, hero'ları full. Hani tam bir birkaç seviye düşük olabilir ama full diyebiliriz arkadaşlar. Bir köy ve yine çalı çırpılarına bakacak olursanız gerçekten muazzam bir köy arkadaşlar. Yani güzel, gerçekten güzel. Böyle seviyorum böyle köyleri görünce içim açılıyor, böyle içim bir hoş oluyor. Bu da o köylerden bir tanesi. Yani bu arada belir-, be-, belirlediniz <laughs> arkadaşlar, sevdiğiniz ve en beğendiğiniz köyleri yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Hani yorumlar kısmına yazın abi, ben en, bence en güzel köy bu köydü ya da şu dakikadaki köy en güzel köydü. Ona göre biz de bakarız, bakarız en sevilen köy hangisiymiş, onu seçeriz biz de. Şimdi tekrardan bir girelim. Buradan Salamander diye bir köy binası dokuz görüyoruz ve baktığımız zaman normal bir köy binası dokuzmuş gibi geliyor. Tamam, hemen bir giriyoruz ve bu köy binası dokuz olan arkadaşımız da böyle yarım yamalak bir köy binası dokuz, yani desen köy binası beş mi altı mı, yani o de derecede bir köy binası ama duvarlar, savunmalar falan her şey neredeyse gayet güzel bir seviyede. Yani o sekizinci seviye belediye binası seviyesinde ama olsun, ee, güzel gözüküyor. Çevreci köy yapmaya çalışıyor aslında garip bir şekilde. Hani buradan bebek ejder saldırısı yapıyor herhalde, bu şekilde ganimetini kasıyor. E zaten çok yüksek kupada değil. Buradan kralını yükseltmeye bırakmış on birinci seviyeye. Aktif olarak da bunu kullandığını görüyoruz arkadaşlar. E, köyünü hala giriş yapılabilecek bir köy olduğunu görüyoruz. Bu da diğer garip köylerimizden bir tanesi. Hemen şuradan zaten linklerimi arkadaşlar, etiketlerimi, e, görüyorsunuz. Şuradan kopyalayıp tekrar diğer köyün etiketini hemen hızlı bir şekilde arat diyelim. Buradan on x var, yine köy binası on bir, diğer garip köylerimizden bir tanesi diyeceğim de bu köyün neresi garipti? Bu köyün neresi garipti? Bu köy, bu köyü niye almışlar abi? Bu köyün hiçbir yeri garip değil ki. Bu köyü niye almışlar abi? Bu köyün neresi garip? Uçan dedeyi almış. Hmm. Hmm.
Bu köyde bir gariplik bulamadım arkadaşlar. Sizler bulursanız yorumlar kısmına yazın. Hemen diğer köyümüze geçelim abi. Ara diyelim. Buradan Mini Max köyündeyiz. Hemen bu köy arkadaşlar ee, yine tasarımı olaraktan, ilginçliği olaraktan ön planda köy binası on bir ama böyle eksik bir köy binası on bir arkadaşlar. Görüyorsunuz sizler de. Yani havan topları falan, büyücü kuleleri olsun, bir tane iki tane varmış. Ee, normal topları falan olsun, baya değişik ve şuradaki e, görüyorsunuz hediye kutuları falan da var. Hiç kaldırmamış, dokunmamış bile. Güzel simetrik bir köy ama e, garip bir köy arkadaşlar. Madenci saldırısı yapıldı, yapılan bir köy. Yine full hero'ları olan bir köy. Şuradan bakacağım. Yani aslında böyle profile baktığın zaman böyle çok hendamlı, böyle çok güçlü bir köy binası on bir beklerken maalesef o şekilde bir köy binası on bir beklemiyorsunuz girdiğiniz zaman, ziyaret ettiğiniz zaman. Bu da ilginç köylerimizden bir tanesiydi ve hemen şuradan diğer ilginç köyümüze bakalım. Bu klandan şimdiki bakacağımız köyden yanlış hatırlamıyorsam ee, iki kişi var. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu arkadaşımız hemen almış sağa, böyle güzel bak, çok ziyaret ettiğiniz zaman güzel gözüküyor ee, şey arka plan. Köy binası dokuz, duvar yok, bir şey yok ama max bir köy binası dokuz. Şöyle baktığın zaman savunmaları falan gayet güzel. E, savunma diyorum, askerleri falan gayet full artı full. Ama savunma baktığın zaman bir top var, başka da hiçbir şey yok abi. Top dışında başka da hiçbir şey yok. Gayet güzel bir köy binası dokuz görüyorum. Hem şuradaki e, Noel ağaçlarıyla olsun. Güzel. Sesini sevdim. Ha, bir de klanlarından galiba bir tane daha varmış. Bir dakika. Liderleri olsa gerek. Bu muydu? Bir dakika. Yok, bu, bu o, o köy bu köy değilmiş. Bir dakika dur. O köy bu köy değil. Aha, bu köy olsa gerek. Bir dakika. Bakalım tekrardan. Aha. Buna bir bakalım. Of. Of. Çok güzel be. Bence en iyisi bu abi. Abartısı söylüyorum. En iyisi bu. Ben oyumu bu, bu köyden yana kullanıyorum. Sonuncusu gerçekten mükemmel. Mükemmel ötesi abi. Siz ne düşünüyorsunuz? Köy bayağı iyi ya. Bayağı iyi. Mükemmel. Baksana abi, çalı çırpılarından tek köy, tek, tek ağaç kullanılmış. Savunma desen bulamazsın zaten. Tam bir köy havası ya. Baksana, tam bir köy havası abi. Tam bir köy havası. Bir tane burada birinci seviye küçücük küçücük bir köy bir şeyimiz var, topumuz var. Ama savunmalara falan bakacak olursak arkadaşlar, askerleri falan, askerler sağlam. Askerler kötü değil. Askerler köy binası on bir için orta seviyede bir askerler ama hero'lara düşük geldi. Hero'lar hepsi onuncu seviye. Yani niye yükseltmiyor bilmiyorum. Yükseltmek istese çok rahat bir şekilde yükseltir. Bu askerler çok rahat bir şekilde ganimet kasar ama yapmıyor. Bağış olaraktan büyük ihtimal kullanıyordur. Çünkü yüz seksen dört seviye bir bağış e, leveli var. Daha doğrusu leveli var. Şu an e, yardım arkadaş görevine de bak bakmak istiyorum.
Nerede? Muhtaç arkadaş. Aynen beş yüz bin, yani yarım milyon asker bağışlamış bu arkadaş. Ki hala da büyük ihtimal devam ediyordur bağış işinde. Çünkü klanında gerçekten kupa kazan arkadaşlar olduğunu görüyorum ve güzel bir e, köyü var bu arkadaşın da. Helal olsun, iyi iyi yemek vermiş yani bu köyde, böyle basit bir köy değil arkadaşlar. En iyi köy diyebilirim bu. Bizim köyde neredeyse o köylere doğru gidiyor. Baksana, çalı çırpılarından ben kaldıracağım arkadaşlar. Şuradan şunları yirmi beş elması falan kaldıralım. Çünkü benim de bayağı bildiğin o köylere doğru gidiyor. Bayağı çalı çırpı birikti. Ben ama kaldırıyorum arkadaşlar. Elmastan dolayı elmas falan alıyorum arkadaşlar. Şöyle kaldır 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 hepsine. Umarım videomu beğenmişsinizdir gençler. Sizler de daha çok bu serinin gelmesini istiyorsanız iki bin beş yüz like bekliyorum ki gelir de inanıyorum, yaparsınız siz bunu arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Tabii ben bunları bir kaldıracağım. Ondan sonra siz hala burada mısınız? Ha, bir de sağda solda arkadaşlar önerilen videolar var. Onlara da gidip tıklayıp izleyebilirsiniz. Çok güzel videolar. Önerilmezse zaten oraya koymam. Gidip izleyin onları da. Hala burada mısınız? Gitmediniz mi? Allah Allah. Hala buradalar. Bak bak bak. Hala izliyorlar. Abi gitseniz hala o videoyu niye izlemiyorsunuz? Şunları ben kaldırıp kapatacağım videoyu.